Yeniden merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Parlak Fikir programı ile karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün stüdyoda sanayinin sadece rotasını değil, hızını ve yönünü de sorguluyoruz. Yeni teşvik sistemi yürürlüğe girdi ama bu bir fırsatlar çağrısı mı yok, yoksa eski sorunları yeni başlıklarla mı konuşuyoruz? Strateji belgeleri, girişimcilik rozetleri, makine hibeleri derken acaba gerçek dönüşüm nerede duruyor? S E R Akademi Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç'le bu başlıkları netleştireceğiz. Ömer, Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ömer Bey, yeni yatırım teşvik sistemi devreye girdi dedik.
Hı hı.
İlk bakışta bize anlatır mısınız? Bu sistem bize tam olarak ne anlatıyor, ne söylüyor?
Ya bildiğiniz gibi bu aslında yatırım teşvik sistemi Türkiye'nin en eski teşvik. Hatta Osmanlı son zamanında başlanan bir destek. Cumhuriyet'in ilk döneminde de başlıyor. Sonra biraz daha bu bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulmasıyla, yani bizim aslında Türkiye'de ekonomik te-, ekonomi politikaları dediğimizde bunun firmalara değen tarafı, e, somut olarak değen tarafı bu yayın, yatırım teşvik sistemi aslında. Yani ana meselemiz bu bizim. Yıllardır biz bunu konuşuyoruz. Şimdi e, bu iki bin on ikide e, bir sistem yayınlanmıştı. Sonra o zamandan beri sürekli ilave düzenlemelerle böyle çok yamalı bir hale gelmişti. Şu an tabii yeni sistemin en önemli şeyi bütün o bölük pörçük tarafları biraz daha bütünsel bir çerçevede ele alıyor. Önce onu söylemek lazım. Böyle bir düzenleme var. Hani tabii firmalar diyebilir ki tamam hani biz ne yapalım, bize değen tarafı ne? Şimdi biraz ona gelelim. Ee, bu e, programda biraz daha böyle genel desteklerden ziyade ki biz mesela bunlara ekonomi politikalarında, sanayi politikalarında şey diyoruz, yatay politikalar diyoruz. Yatay politikalar yerine daha dikey politikalar, yani böyle geniş destekler değil de biraz daha sektöre, sektörün seçildiği, biraz daha bölgeyle sektörün ilişkilendirildiği.
Sektör ve bölge bazlı teşvikler, değil mi?
Evet, biraz daha, daha önce de tabii buna yönelik bazı düzenlemeler vardı ama bunlar biraz daha genişti. Gitgide bu daraltılıyor. Yani daha hedefli hale geliyor bu aslında politikalar. Yani ilk tespit olarak bunu söyleyebiliriz. Peki bu nereye doğru hedefli hale geliyor? Belki ondan bahsetmek lazım. Ee, burada da biraz daha orta yüksek teknoloji, yüksek teknolojiye doğru bir kayışın olduğunu, yani bu konuda devletin buraya doğru bir yönlendirmesinin olduğunu. Mesela önceden tekstil sektörü gibi sektörlere daha fazla destek, teşvik verilirken şu an artık e, biraz daha orta yüksek teknoloji, yüksek teknolojiye doğru bir e, yönlendirmenin ve teşvikleri oraya adreslemenin olduğunu görebiliyoruz ikinci olarak.
Ya aslında yeni sistem daha seçici bir yapıya mı kavuştu?
Aynen öyle. Yani biraz daha seçici bir yapı görüyoruz. Daha e, hani katma değer üreten ve Türkiye'nin cari açığına çözüm üretebilecek sektörlere doğru bir e, kayma ve bir yönlendirme olduğunu görebiliyoruz.
Peki şimdi e, şu aklıma geldi. Bu seçicilik acaba bir dışlama yaratır mı? Yani teşvik dışında kalan sektörler, işte bölgeler rekabette nasıl ayakta kalacaklar?
Bu güzel bir soru, doğru bir soru. Ee, tabii bu hani genel dünyada izlenen sanayi politikaları çerçevesinde bu olaya bakmak lazım. Ee, şimdi bu küreselleşme dönemiyle birlikte bin dokuz yüz seksenlerden itibaren başlayan küreselleşmeyle e, ülkeler şuna gittiler. İşte düşük katma değerli sektörleri başka ülkelere yönlendirelim. Bizim bünyemizde yüksek katma değerli sektörler olsun. Bu ister hizmet sektörleri ister üretim sektörleri olsun gibi bir seçiciliğe doğru gittiler. Bu program biraz bunun bir uzantısı. Fakat şöyle bir durum var. Ee, özellikle iki bin sekiz ekonomik krizinden başlayarak e, bunun üstüne şeyi koyduğunuz zaman pandemiyi de e, eklediğinizde aslında bu seksenlerde başlayan trendin biraz tersine doğru gitmeye başladığını. Ne demek istiyorum? Ee, işte hani biliyorsunuz Trump'ın e, sloganı işte Amerika'yı yeniden büyük yap. Yatırımları tekrar Amerika'ya. Yani katma değerli katma değersiz ayrımına gitmeden her ülkenin kendi kendine yetebileceği bir üretim mimarisi e, aslında yeni dönemde bununla karşılaşıyoruz. E, biraz bu tarz stratejilerde buna daha fazla yer vermemiz gerekiyor. Yani evet, o seçicilik güzel, hani Türkiye'nin cari açık problemi var, bunu ancak teknolojiyle çözebilir vesaire, her zaman konuştuğumuz konular. Ama bununla birlikte Türkiye'nin e, bu tarz durumlarda, yani herkesin içeriye doğru kapandığı bir durumda Türkiye'nin kendi kendine bu üretim yeterliğini sürdürebilmesi anlamında da daha geniş politikalara ihtiyacımız var.
Evet, şimdi baktığımızda sizin uzun yıllardır eğitimle de iç içe pozisyonunuz var. Bu yeni sistem sizce eğitim kurumlarını da harekete geçirir mi?
Evet. Yeni yatırım teşvik sisteminde hani bununla ilgili çok fazla bir odaklanma görmüyoruz.
Hı hı.
Ee, yani bazı tabii e, hususlar yer alıyor ama yani Türkiye'de hani bildiğiniz gibi şu an hem nitelikli eleman konusunda yıllardır dillendirilen problem var. Bir de özellikle son iki üç yıldır e, mavi yakada da çok ciddi. Yani iş gücü kaynağı anlamında da e, çok nitelikli olmayan veya nasıl diyelim hani üniversite mezunu olmayan iş gücü kaynağında da problemler yaşamaya başlıyoruz e, mavi yakada.
Evet.
Şimdi bununla alakalı da bir çözüm üretilmesi gerekiyor.
Gerekir. Evet.
Burada e, belki biraz sonra şeyden bahsedeceğiz, sanayi teknoloji stratejisinden belki. E, orada da e, mesela işte sanayi teknoloji kolejleri diye bir konseptten bahsediliyor ama tabii bunların meslek liseleriyle arasındaki fark ne olacak?
Evet.
İşte yeni ne getirecek daha e, bunun e, içini e, tam doldurulmuş değil o metinde. Belki sonraki metinlerde biraz daha doldurulabilir ama E, hani neticede e, böyle çok e, güçlü mesajları daha fazla almamız lazım. Bu e, iş gücü, insan kaynağı Türkiye'nin politikasıyla alakalı hem eğitimi kapsayan hem de e, ekonominin ihtiyaç duyduğu insan kaynağı çeşitliliğini, niteliğini, niceliğini, bunların hepsiyle alakalı e, daha fazla politika görmemiz gerekiyor.
Evet, çünkü sanayi dört sıfırı konuşuyoruz ama iş gücü iki sıfırda kalırsa bu sefer yatırımların da pek anlamı kalmaz, değil mi?
Tabii kesinlikle. Yani bunlar hem nitelik anlamında dijital dönüşüm dediğiniz gibi işte Endüstri dört sıfır dediğimiz bir dijital dönüşümden bahsediyoruz ki şu an yakın zamanda bir de yapay zeka dönüşümünden de bahsetmeye başladık.
Hı hı.
Çünkü özellikle geçen yıl üretken yapay zekanın yayınlanmasıyla birlikte işte bu agentic yapı dediğimiz, yani işlerin belli ajanlar tarafından, belli robotlar ve ajanlar tarafından yürütülmesi konusu daha fazla ön plana çıkmaya başladı. Şimdi bu her iki dönüşüm için, hem yalın dijital dönüşüm için hem de yapay zeka dönüşümü için yine bir nitelikli kadroya ihtiyaç var. Tabii Türkiye'nin bu nitelikli kadroyu hızlı bir an önce yetiştirmesi gerekiyor. Bununla alakalı da önlemlerin alınması gerekiyor.
Peki ekosistem gelişim, geliştirme planına geçelim.
Evet.
Çünkü o plan da dikkat çekici. Firmalar sadece kendi yatırımlarına değil, çevresine de katkı sağlamak zorunda.
Evet.
Sizce bu bir vizyon mudur yoksa ilave yük mü olacak firmalara?
Ben bunu çok önemsedim.
Hı hı.
Yani bu e, niye önemsedim? Çünkü bu aslında e, Türkiye'de hani ilk defa denenecek bir şey değil. Bu yurt dışında özellikle. Mesela Avrupa Birliği e, Horizon programı var, e, çerçeve programı. Dünyanın en büyük Ar-Ge destek programı. O programda her zaman e, işte proje bazlı olarak üç milyon, beş milyon eurolar gibi hani büyük ölçekte destekler veriliyor projelere. Ve hep projelerde şu bekleniyor bu Ar-Ge projelerinde. Bunun topluma etkisi ne olacak? Toplumu nasıl geliştirecek bu proje? Yani burada katılımcıların sadece kendi ürünlerini zenginleştirmeleri, işte karlılıklarını arttırmaları beklenmiyor. Aynı zamanda bu topluma nasıl pozitif etki yaratacaksınız?
Yaratacak, evet.
Şimdi bununla birlikte ilk defa biz şunu görmeye başladık. Türkiye'deki te- yatırım teşvik sisteminde bu bir ilktir. E, sen topluma ne kadar katkıda bulunacaksın? Bununla alakalı da bir önlem alman lazım ve e, planladığın bütçenin işte yüzde ikisini bu işe ayırmanız gerekiyor.
Nasıl bir katkıdan bahsediyoruz peki?
Bu çok açılmamış. Yani hani çok daha bunun detaylarını görmüyoruz. Muhtemelen bununla alakalı ikincil mevzuatlar yayınlanınca daha detaylı göreceğiz ama hem uluslararası uygulamalardan bildiğimiz kadarıyla hem metinde kullanılan ifadeler satır aralarından çıkardığımız kadarıyla işte mesela bölgedeki iş gücü e, niteliğini nasıl arttıracaksınız? Bölgedeki, yani bu biraz daha bölgesel ekosistemlere yönelik e, biraz daha adresleniyor gibi anlıyoruz. E, hem iş gücü kaynağını nasıl geliştireceksiniz veya işte o e, bölgedeki sorunlara işsizlik, eşitsizlik, E, vesaire dezavantajlı gruplar gibi problemlere e, nasıl e, çözüm üreteceksiniz? İşbirlikleri nasıl güçlendireceksiniz? Üniversite sanayi işbirliği, üniversitenin kapasitesi, yerel otoritelerin kapasitesi nasıl arttıracaksınız? Bununla alakalı bazı işte eğitim programları, işte işbirliği programları gibi, işbirliği çalışmaları gibi faaliyetleri hı hı. sizden bekliyorlar.
Evet, bunu niye soruyorum? Çünkü pek çok firma hala da kendi ayakları üzerinde durmakta zorlanıyor. KOBİ'lerden bahsediyorum. Yani KOBİ'lerin çevreye katkı sunması bekleniyor diyoruz. Peki bu sorumluluğu gerçekten taşıyabilir mi KOBİ'ler?
Tabii burada e, KOBİ'ler de var ama e, teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı, yani bu getirilen ekosistem geliştirme planı aslında iki program için, yatırım teşvik sisteminin tamamı için değil, sadece iki program için getiriliyor.
Değil.
Bunlardan bir tanesi teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı, e, bir de yerel e, kalkınma hamlesi programı. E, burada da biraz daha aslında hem e, teknoloji odaklı sanayi hamlesi programında daha büyük ölçekli yatırımlar zaten destekleniyor. Dolayısıyla hani firmaların zaten belli bir ölçeğin üstünde olması bekleniyor. O tarz firmalara biraz daha getiriliyor. Evet. Yerel kalkınmada biraz bu işi bu iş kalkınma ajanslarının üstüne düşecek muhtemelen. Yani kalkınma ajansları bu konuda e, orada yatırım yapan KOBİ'leri veya firmaları onlar yönlendirecekler. E, onu bekleyebiliriz. Dolayısıyla evet, KOBİ'lerin şu an insan kaynağı kapasitesi hani bunu karşılamaya çok elverişli olmayabilir. Burada biraz daha yerel otoriteler tarafından bu konunun desteklenmesi gerekiyor.
Peki kalkınma ajansları kurumsal kapasiteye sahip mi?
Tabii kalkınma ajansları e, konusu biraz uzun bir konu. <laughs> Bunu tabii ayrıca konuşmak lazım. E, iki bin onlu yılların başında Devlet Planlama Teşkilatı'nın bölgesel şubeleri gibi kuruluyorlar. Sonra Devlet Planlama Teşkilatı ortadan kalkınca biraz süreç değişiyor. O zaman nitelikli bir insan kaynağı alımına çalışıldı. Mesela kalkınma ajanslarından hala daha o insan kaynağını görebiliyoruz. Yani çünkü hem işte biraz maaş yüksek, normal bir memura göre daha yüksek maaşlar, daha seçici bir takım kriterler, işte yabancı dil bilme vesaire vesaire gibi konular. Dolayısıyla o dönemlerden itibaren kalkınma ajanslarının bir nitelikli insan kaynağını çekmeye başladığını görmüştük. Biraz o kadro devam ediyor ama son yıllarda tabii biraz kalkınma ajanslarının işlevi biraz daha düşürüldü. E, bu düşürülmeye paralel olarak tabii kapasitelerinde de biraz e, hani daha fazla geliştirilmesi gereken unsurlar ortaya çıktı. E, şimdi e, biraz aslında kazandıkları bir kapasite var. Onunla belli ölçüde e, destek olabilirler ama tabii bu kapasitenin dediğiniz gibi artması lazım.
Artırılması gerekiyor.
Evet.
Peki makine yatırımları için de yüzde yirmi beşe kadar bir hibe desteği konuşuluyor. Sizce yeterli mi? Yani bu oran yeni yatırımlar için yeterince güçlü bir kaldıraç mı?
Burada e, destek oranının yanında aslında miktar da önemli. Yani e, işte yüz elli iki yüz milyonların üstüne varan bir e, rakamdan, yani iki yüz kırk milyon T L mesela teknoloji odaklı sanayi hamlesindeki rakama kadar varabiliyor. Dolayısıyla bir milyarlık bir yatırım yaptığınızda veya işte sekiz yüz dokuz yüz milyonluk iki yüz kırk milyon T L makina desteği alabiliyorsunuz. Yani bu aslında şimdiye kadar yatırım teşvik sisteminde verilen en büyük hibe. Eskiden çok öncelerden bu hibe vardı. Son yıllarda uzun bir süre hibe konmadı. Bir takım suistimaller sebebiyle bu hibeler kaldırılmıştı yatırım teşvik sisteminden. Şimdi tekrardan denenecek ee, ve burada tabii kontrol, denetim mekanizmaları önemli olacak. Sorunuza cevaben şöyle, yüzde yirmi beş az bir oran değil. Neden e, değil? Çünkü bu tarz büyük yatırımlarda yatırımın geri dönüş süresinde bir yıl kazanmanız dahi şeyi çok fark ettiriyor. Yani siz makine ekipman yatırım yüzde yirmi beşini karşıladığınız zaman, örnek veriyorum, hani sadece ondan oluşuyorsa yatırımınız dört yıl yerine işte üç yıl e, yatırım geri dönüş süresine sahip oluyorsunuz. Bu da aslında sizin için bu yatırımı daha cazip kılacak bir e, oran. Bir de şu an böyle bir hibe mekanizması yok. Yani eğer bu hayata geçerse Türkiye'deki en yüksek hibe programı olacak bu. Yani en yüksek hibe veren, çünkü hiçbir programdan, işte TÜBİTAK olsun, başka programlardan olsun, bu kadar yüksek hibe alamıyorsunuz. Ee, bu anlamıyla da cazip. Tabii burada şöyle bir şey var. Ee, bunu aldığınız zaman faiz desteği alamıyorsunuz vesaire gibi şeyler var. Orada zaman içerisinde göreceğiz. Yani firmalar, çünkü bazen teşvikler çıkartılıyor ama firmalar için aslında alternatifler daha cazip oluyor ve bu sebeple çok işlevsel hale gelmiyor. Bunu göreceğiz bakalım.
Peki bir diğer başlık da arsa tahsisi.
Evet.
Aslında bu kronik bir sorun ve bu soruna çözüm aranıyor. Yeni sistemde bu konuda bir umut vaat ediyor. Sizce burada sorun sistemde mi, uygulamada mı?
Sistem ikisinde de, yani problem ikisinde de problem var.
Hmm.
Hem sistemde hem uygulamada. Yani bu şu an Türkiye ne yazık ki sanayi arsası geliştirme anlamında çok fakir bir ülke. Zaten bunu son yıllarda ne yazık ki görüyoruz. Ee, yani firmalar şu an arsa bulamıyorlar ve Türkiye'de özellikle son beş altı yılda sanayinin kapasitesi çok hızlı büyüdü. Yani pandemi sonrası işte Çin'e ikame e, talepler vesaire. Hani Türkiye'de sanayi kapasitesinde inanılmaz bir hızlı artış oldu. Ama bu hızlı artışı karşılayacak ölçüde e, arsa ne yazık ki yok. İkinci trend de şu, İstanbul gibi işçiliği artık çok pahalı hale gelen, işte kiralar sebebiyle, eleman bulunamaması sebebiyle bölgelerden bir kaçışın hızlanması söz konusu. E bunun için yine arsa bulmanız lazım Anadolu'da veya başka yerlerde. Burada çok ciddi problemler olmuştu. Şimdi burada şöyle bir şey getiriliyor. Yani bu iş çok e, Türkiye'nin genel sistemine bırakılmıyor. E, Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü, Sanayi Bakanlığı'nın kendi içinde bir birimin e, bu soruna çare üreteceği öngörülüyor. Bunu görmemiz lazım.
Peki bu sorun mevzuatla çözülür mü?
Çünkü ne dedik? İşte teşvik belgesi almak daha kolay belki sanayi arsası bulmaktan.
Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki.
Peki sadece mevzuat yeterli mi bunun için?
Yani uygun bir fiyatta veya size uygun olacak bir arsa veya büyüklükte bir arsa bulmaktan. E, mevzuat, yani şu an aslında e, yapılan şey sadece adresin değiştirilmesi. Yani onu görüyoruz. Bu teşvik sistemiyle ilgili konuşuyorum. Yani artık muhatabınız bu kişi değil, bu kişi. Şimdi biz daha henüz o kişinin elinde hangi imkanlar var, ona yeni ne imkanlar getirildi, onların hiçbirisini bilmiyoruz. Ha, sadece bu haliyle kalırsa tabii soruna ne kadar çare olabilir? Ee, hani onu bilemeyiz. Yani çok böyle ümitli olabilir miyiz? Ondan çok emin değilim. Ama bunu tamamlayıcı başka ilave e, düzenlemeler yapılırsa, bu işi kolaylaştırıcı başka bir seri düzenleme yapılırsa, çünkü olay sadece bir mevzuatla da alakalı değil. Birçok alt mevzuat var. Bir de dediğiniz gibi işin uygulama boyutu var. Burada da Türkiye'nin edindiği bir ciddi bir birikim var aslında. Yani bugün hangi on tane firmaya sorun, hangi problemlerle karşılaştıklarını size listelesinler. Zaten onları çözerseniz <laughs> problemi çözmüş oluyorsunuz.
Evet Ömer Bey, tekno girişim rozeti.
Evet.
Aslında bu rozet sembolik gibi görünüyor ama bir yandan da potansiyel etkisi olan bir uygulama sanıyorum. Girişimciler için ne ifade ediyor? Yani acaba bir prestij belgesi olabilir mi? Sahada gerçekten karşılığı oluyor mu bu tarz rozetlerin?
Şimdi bu tarz rozetlerin karşılığı ancak e, teşvik düzenlemelerinde, mevzuatlarında veya başka mesela e, kamu ihale kanununda tamamlayıcı düzenlemeler yaparsanız bir anlam ifade eder. Tek başına hani bir rozeti kazanmanız e, eğer hani özel sektörde çok itibarı varsa tabii olabilir. Sizi satışlarınıza etki eder vesaire vesaire. Ama onun haricinde çok fazla bir etkisi olmaz. Burada e, şunu beklememiz gerekiyor. Artık diğer teşvik sistemlerinde de işte bu rozete sahip olanlar şöyle avantajlı yararlanacaklar. İşte yüzde on beş daha fazla hibe alacaklar veya kamu ihale kanununda diyecek ki şu rozeti alanların işte ihalelerde şöyle önceliklen veya şöyle avantajları olacak gibi düzenleri, düzenlemeleri beklememiz gerekiyor.
Peki şimdi başta da dedik ya bölgesel ve sektörel bir teşvik mekanizması ön plana çıkıyor. Ancak baktığımızda Türkiye'nin yüksek teknoloji üretim oranı hala yüzde dörtlerde. Sizce işe yarar mı yani uygulamada? Çünkü şimdi bu göstergelerle stratejik yatırım hedefi olacaktır. Bu hedefi tutturmak gerçekçi mi?
Şimdi sanayi ve teknoloji stratejisinde konan e, hedeflerle ilgili ben e, bazı hedefleri tutturmanın çok zor olacağını düşünüyorum. Yani iki bin otuz sanayi strateji e, hedefleri için. Mesela o bahsettiğiniz e, yüksek teknoloji ihracatının çok e, hızlı bir şekilde arttırılması e, planlanıyor. E, tabii hani Türkiye'nin özellikle son yıllarda bu savunma sanayinin ümit vaat eden e, potansiyeli var. Dünyada da şu an savunma sanayi yatırımlarına biliyorsunuz işte Trump'ın NATO'da vesaire getirdiği bir takım işte minimum yüzde beş oranında savunma sanayine pay ayrılmalı ülkeler kendi bütçeleri içerisinden gibi düzenlemeleri var. Dolayısıyla Olabilir mi? Olabilir. Ama ancak bu tarz çok radikal e, gelişmeler olursa ki mesela sanayi teknoloji stratejisinde e, biz şöyle bir karşılaştırma yaptık. Daha önce iki bin yirmi işte üç için hangi hedefler konmuştu? iki bin, e, şu an yeni hangi hedefler, neler başarıldı, neler başarılmadı diye. Bir de öyle bir boyut da olması gerekiyor. Eski stratejiste hangi hedefler konmuştu, neler başarıldı? Burada şunu görüyoruz mesela. Özellikle pandemiyle beraber gelen ve o dönemki işte düşük faiz politikası sebebiyle Türkiye'nin ihracat e, şeyinde çok ciddi büyüme oldu ve oradaki hedefler karşılanmış. Ama bazı hedefler de karşılanmamış. Yani yüksek teknoloji gibi e, imalat hızının artması vesaire bunlar e, tam olarak karşılanmış değil. Şimdi bu e, bunları da göz önünde bulundurarak aslında politikaları geliştirmemiz lazım. E, şu an az, yüksek teknolojide en büyük ümidimiz savunma sanayinde son yıllarda kazandığımız kapasitenin artık hızlı bir ihracat potansiyeline dönüşmesi ve ülkelerin bu konudaki yatırımları sebebiyle bizden ithalatlarını hızlı bir şekilde arttırmaları. Eğer bu gerçekleşirse olur. O gerçekleşmezse biraz zor. Yani yüksek teknoloji tarafındaki hedeflerin tutturulması.
Tutturulması. Peki şimdi biraz önce sizinle konuştuk. Nitelikli iş gücüne teşvik konusunda bir şey belirtilmemiş. Orada bir eksiklik var. Peki geleceğin meslekleriyle ilgili bir kanal açıldı mı? Çünkü şimdi iki bin otuz diyoruz, üretim dünyası diyoruz. Geleceğin meslekleri olacak ya da meslekler isim değiştirecek, farklı yetkinliklere sahip olmamız gerekecek.
Tabii.
Biz buna ne kadar hazırız sizce? Geleceğin üretim sistemine.
Ee, yani şu an tabii tam hazır olduğumuzu söyleyemeyiz. Yani burada e, bir dizi kurumu ilgilendiren bir konu bu. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tutun, YÖK'ten tutun, işte e, şirketlerin insan kaynakları politikalarına varıncaya kadar bir sürü düzenleme içeriyor. Şimdi e, Türkiye'de Ulusal Yapay Zeka Stratejisi hazırlanmıştı mesela iki bin yirmi beş yılında biten. Şimdi yeni bir Ulusal Yapay Zeka Stratejisi daha hazırlanıyor. Biraz bu belgelerde, bu dokümanlarda bu insan kaynağı niteliğinin geliştirilmesi öngörülüyor. Fakat tabii bizim bu konuda aslında en büyük görev üniversitelere düşüyor. Yani bizim yüksek öğrenim sisteminde büyük bir dönüşümü tartışmamız gerekiyor. Çünkü bugün aslında iş gücüne yönelik insan kaynağını, nitelikli insan kaynağını yetiştiren esas yer üniversite ve tabii ki bir anlamda meslek liseler. Ama esas bilginin üretimi vesaire üniversitede geçiyor. Bizim üniversite sistemimiz tabii sadece bizim de değil, yani birçok ülkenin üniversite sistemi hala daha aslında yirminci yüzyılın sanayi yapısına göre hı hı. ve hatta on dokuzuncu yüzyılın sanayileşme yirminci yüzyılın başlarına göre oluşturulmuş bir üniversite yüksek öğrenim sistemimiz var. Bizim bu yüksek öğrenim sistemini artık yirmi birinci yüzyılda gelen büyük değişim dalgalarını göz önünde bulundurarak revize etmemiz gerekiyor.
E, burada ne yazık ki hani Türkiye'de ve birçok ülkede de bu yönde e, çok güçlü adımları göremiyoruz.
Evet, peki şimdi baktığımızda çok sınırlı yer bulan kadın girişimciler, genç yatırımcılar ve sosyal etki odaklı projeler. Yani sistemde hala da istenilen yeri bulamıyorlar kendilerinde. Neden hala merkezde değil bu başlıklar sizce?
Evet, yani sonuncusundan başlayayım. Yani sosyal etki e, projeleri e, belli ülkelerin aslında çok odağında, Avrupa Birliği gibi ülkelerin çok odağında bunlara destek verilmeye çalışılıyor ama işte belli ülkeler bununla çok ilgilenmiyor. Yani işte mesela Amerika Trump'tan sonra bu tarz projeleri terk etmeye başladı. Çin zaten e, bunlarla çok ilgilenmiyor. Rusya çok ilgilenmiyor. Biz nerede duruyoruz diye bakarsanız, bizde de mesela bu sosyal etki projelerine mevzuatta, düzenlemelerde çok fazla yer verilmediğini görüyoruz ne yazık ki. Bazı böyle işte kalkınma ajansları bünyesinde daha lokal, daha küçük mikro düzeyde teşebbüsler var, girişimler var ama yani bu konuda çok, e, hani bunu dillendirmekte çok haklısınız. Bunun çok ciddi bir şekilde daha yayılması gerekiyor. Yani birçok mevzuata, birçok düzenlemeye, birçok et, yani işte bütün desteklerde, teşviklerde vesaire birçok konuya da yer verilmesi gerekiyor. Gençler konusunda düzenlemeler yapılıyor. Hem vergi tarafında, işte bu bazı desteklerde, vergi istisnalarında, işte iş edindirmede vesaire gençlerle ilgili yeterince düzenlemenin olduğunu, hani ideal olmasa da bu konuda bir takım adımların var olduğunu söyleyebiliriz. Kadınlar konusu tabii biraz daha hem mevzuatla da alakalı ama kültürel de bir konu. Yani Türkiye'de şu an kadınların iş gücüne katılma oranı yüzde otuzlarda. İşte bu mesela başka Avrupa ülkelerinde yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlere civarında. Burada tabii birçok politikayı beraber düşünmek lazım. Yani kadınların, tabii bizim bir de bir demografi problemimiz var biliyorsunuz. Son yıllarda doğurganlık hızının düşmesi, bu orta uzun vadede Türkiye'nin genel ekonomisine ciddi, yani Avrupalılar şu an nasıl düşünüyorlarsa kendi demo, yaşlanmayla nasıl başa çıkacaklarını, bizim de şu anki demografik verilerimiz ileride bizim de bununla başa çıkacağımızı gösteriyor. Bütün bunları bir arada düşünen kültür tarafı, demografi politikaları tarafı, iş gücü tarafı, e, bu sebeple kadınların iş gücüne katılımını da bu yönde e, düzenleyen uygulamalara ciddi anlamda ihtiyaç var.
Peki Ömer Bey, çok teşekkürler programa katıldığınız için. Değerli izleyenler, S E R Akademi Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç bizimleydi. Parlak bir